Komşu eşeği satıyor.
Temizlenmiş de var.
Yağlanmış abi, çok güzel.
Mustafa Usta taliplerini
Balık alacak olsam önce balık pazarını dolaştırır abi.
Bizleri tercih ettikleri için çok teşekkür ederiz. Geç abi. Efendim, sayın basın mensupları ajan balık pişirmeyi tercih ettikleri için çok teşekkür ederiz. Afiyet olsun efendim. Her zaman hizmet vermeye devam ediyoruz. Afiyet olsun.
10 Ocak Gazeteciler Günü olması münasebetiyle bizlere balık ikram eden Niyazi Turgut Bey'e teşekkürlerimizi sunarız.